Merhaba, Ses ve Ruh videolarımın altmışıncı e, videosundayız. Bu videoda farkındalık yaratmaya çalışacağım konu biricik olmak, özgün olmak, ozan olmak, sanatçı, bilim adamı gibi olmak, sağlıklı bir yetişkin olmak. Evet, sağlıklı bir yetişkin. Biz çok düşündüğümüzü, zeki olduğumuzu, yetenekli, becerikli, paylaşımcı, hayatta her şeye saygı duyan, sevgi dolu biri olduğumuzu düşünerek, bunları böyle sürekli paylaşarak, e, özgüvensiz, utançlı, kusurlu taraflarımızı örtmeye çalışırız. Ama bu mümkün değildir bence. Yani çok zor bir şey bu. Bunu yaptığımız müddetçe de hep içimizde şu olur. Ya ben bir şeyi anlatamadım galiba. Bir şeyler eksik oldu galiba. Bir huzursuzluk duyarız. Ya tam duyulmadım, tam görülmedim, e, galiba diye düşünürüz. Ki doğrudur da bu. Buradan önereceğim şey bir çocuk gibi meraklı olmak. Bir ozan gibi imgeleşmek. Bir bilim adamı gibi daha biraz daha kanıta yönelik bir hale çekebilmek. Biricikleşmek, özgünleşmek o kadar zor ki ama istersek bunu başarabileceğimizi düşünüyorum. E tabi bunların hepsinin toplamına sağlıklı bir yetişkin olabilmek, e, dersek belki daha iyi olur. E, biz bunları yapamadığımız müddetçe de sesimiz, soluğumuz, bedenimiz, anlattıklarımız sanki bizden değillermiş gibi bir başkasına doğru gidecek. O başkası da zaten bunu yarım yamalak kabul edecek. İşte bizi huzursuz eden şey bu. Derinlerde kalmış olan, e, kendimizi bulamayışımız. Belki bunlara yoğunlaşırsak daha iyi bir yaşam doğar. Çok güzel bir gün diliyorum.